Kişidir. Kur'an bile 23 yılda indi. O zaman bile alkol aşamalı olarak yasaklanmıştı. Yani bu son cümle beni fevkalade rahatsız etti. Demek ki alkol de mi aşamalı olarak yasaklanacak Türkiye'de diye ben inanmıyorum buna ama böyle bir istifham yaratan bir ifade olduğu muhakkak. Sayın Başbakan'ın söylediği bütün bu lafların yanlış olduğunu, demokratik bir ülkeyle hiçbir şekilde bağdaşmadığını, bütün bu lafları da geri alması gerektiğini düşünüyorum ve Aleviler ve Türkiye'de özgürlüğe inanan herkes, hatta Adalet ve Kalkınma Partisi içinden AKP milletvekilleri Sayın Başbakan'a bu laflarını geri alması gerektiğini ne mutlu ki söylediler. Sen ne diyeceksin Mehmet?
Konuğumuz ne diyor?
Hayda!
<laughs>
<laughs> Mehmet, topu niye Cemal Bey'e atıyorsun?
Ben estağfurullah.
Konuşuyor bilsin, söyle.
Şimdi hocam izninizle biraz dolaşarak ama çok uzağa gitmeyeceğim. Yani Çamlıca'nın civarından dolaşarak soruya cevap vermek.
<laughs> Sen Çamlıca Camii'nden başla lan.
Yok yok, hayır hayır hayır.
<laughs>
Şöyle, İslam'da hani bendeniz ilahiyat tahsili yapmış ama talebelik yıllarında üzerine mürekkep lekesi düşmüş bir gazeteci arkadaşınız olarak konuşuyorum o vasfımla.
Evet, onun için sordum.
Şimdi ibadetin bir genel olarak bir ibadet var, büyük ibadet, bir de küçük ibadet diyelim. Genel olarak ibadet şudur, kulluk demektir. İslam'a göre kulun yaptığı her şey, yemesi, içmesi, oturması, kalkması vesairesi, yani Allah rızası için yaptığı her şey ibadettir. Dolayısıyla bunu yerine getirdiği yere de ibadethane denebilir. Söz gelimi ben bir zikir diyelim, zikir yani Allah'ın adını anmak, İslam'ın genel değerleri açısından ibadet midir? El cevap ibadettir. Allah'ın adını anmak ibadettir. Dolayısıyla bugün hani yasalarımız açısından her ne kadar problemli olsa da tekkeler ve zaviyelerde ne yapılır? Zikir yapılır. Bu zikir Allah'ı anmak ibadet ise buraları ibadethane olarak tanımlanabilir mi? Dini açıdan tekkeler ve zaviyelerde ibadethanelerdir. Ama cami nedir? Cami, Müslümanların hangi meşrebe, hangi mezhebe, hangi sufi geleneğe mensup olursa olsun buluştukları yerlerdir. O ayrı bir şey. Ama ibadethane dendiği zaman Alevi vatandaşımız zikri ibadet sayıyorsa ki öyle sayıyor, kendi cemevini veya dergahını da ibadethane sayabilir dini açıdan. Ama Bir, varsayalım ki, varsayalım, kabul edelim, bana göre değil de, öyle değil de, cemevi ibadethane değildir. Ama bir resmi sıfat taşıyan birisinin, bir siyasetçinin kalkıp vatandaşa tanımlama yapması, benim kim olduğuma, Türk mü, Kürt mü, Laz mı, Çerkez mi, Sünni mi, Alevi mi, agnostik mi, dinli mi, dinsiz mi, olup olmayacağıma ben karar veririm. Yani bunu devlet veya devleti ifade eden şahıslar sen şusun dememeli bana. Artık 2013 yılının Türkiye'sinde bari böyle diyememesi lazım. Ben Alevi vatandaşlarımızı rencide eden bu hususun yanlış olduğunu düşünüyorum. Eğer Alevi vatandaşım kendi cemevine ibadethane gözüyle bakıyorsa o onun hakkıdır. Bir Sünni veya bazı Sünniler, Sünnilerin de çoğunun böyle düşündüğünü zannetmiyorum da ya bana göre senin cemevin ibadethane değildir diye düşünebilir. Ve bunu kişisel olarak da paylaşabilir. Buna hakkı vardır.
Hiç şüphesiz.
Buna hakkı vardır yani. Ama bunu kalkıp da orası bir kültür evidir demek, inançtan soyutlamak, muhataba zımnen, eski deyimle hakaret anlamını taşır diye düşünüyorum. Yani bunu yapmaya, daha doğrusu bunu yapmaya bizim hakkımız yok.
Peki
Bunu yapmaya bizim hakkımız yok.
ya temel hak ve <laughs> özgürlükler, işte meseleleri insanileştirmek, kimin yöneteceği değil, nasıl yönetileceğimiz önemli filan derken peki Alevilerin ne olduğunu tayin eden bir zihniyet Kürtlere nasıl siz istediğiniz gibi kendinizi tanımlayın diyecek? Yani işte onun için bu bir proje olmaktan çıkıp toplumun demokratik temel hak ve özgürlüklerinin hayata geçmesi lazım.
Şimdi bu konuda benim üzüldüğüm nokta,
Yani bu şimdi bu çiftelen bak birincisi bir sayfanın içinde mesela 2013 yılı itibariyle o zaman devletin otoriter ve ceberrut işte 28 Şubatçı, askeri vesayetçi anlayışından niye biz şikayet ediyoruz? O da sana tayin ediyor. Öyle bilmem ne layık olacaksın, şunu olacaksın falan. Şimdi aynı egemenliği sen ele geçirince niye başkasına bir şekilde ayar vermeye, onun kendisini istediği gibi ifade etmesini olanaklı kılan demokratik bir yapıya geçmemizi sağlamak yerine hayır kardeşim sen öyle söyleyemezsin. Ben şimdi tayin ediyorum sen şusun. Bu işte bu devletin egemenliğinden toplumun temel hak ve özgürlüklerine geçemediği vakit PKK sorununu bile çözmekte güçlenirsin. Bırak Kürt sorunu. Mesela burada konuşmalar onun için ayrışıyor. PKK sorununu çözmek demek yönetim paylaşımına gitmek demek. Kürt sorununu çözmek demek Alevi sorununu da gayrimüslimlerin de bütün mağdurların haklarını bir yurttaşlık devrimiyle temel hak ve özgürlüklerden olması gereken noktaya taşımak demek.
evet.
Şimdi eğer biz henüz insanlarımızın ırk, din, mezhep tayinini devlet eliyle yapmaya devam edeceksek ve bu söylem üstelik de içki de yasaklıyor mesela Müslümansan, yani içkiyi söylediğini söylüyor yavaş yavaş. Onda ya niye başörtüsü sabır işi? Temel hak ve özgürlük.
İşte günahkar olma özgürlüğünüz var sizin efendim yani.
Yani ayrıyeten de ya başörtüsü giyen, takan insanlarımızın çözümü niye sabır işi ya? Ya bunun niye sabır işi bu? Hukuk işi değil mi?
Evet.
İçkiyi yasaklamak diye hukukta bir şey mi var? Şimdi bu anlayışla biz neyi çözeceğiz, nasıl çözeceğiz? Kürt meselesi bilmiyorum siz.
İşimiz zor Mehmetciğim ama gayret edeceğiz. Şimdi yönetim yine bana baskı yapıyor.
Şahin Beyciğim, yani yönetim bir cümlecik izin verin mi?
İlk
Ama bu konuya